Saat 5:29. <clears throat> Görünüyor mu bilmiyorum. Ramazan'ın son 5 günü. Evet. Evet. Final sınav programı yayınlandı 2 gün önce. Şuradan bakalım. Evet, şimdi benim aldığım dersler ilki 1 Haziran'da malzeme ve imalat teknolojileri, 4 Haziran'da veri tabanı var. Hava aydınlanmaya başladı. Teras da güzel. Ben bir terasa çıkayım. Orada bir planlama yapayım kısaca. Evet, hava mükemmel. Maskeye çok aldırış etmeyin. Karantina final haftası olduğu için temsili olarak takıyorum. Hoşuma da gitmiyor değil. Evet. Ortam bu şekilde. 29 Mayıs. Çok güzel. Çıktım buraya ama şu an hangi sınavım hangi gündü hatırlayabildiğim kadar bakacağım.
Ya günü çok bilmeme gerek yok açıkçası. Evet, günü çok bilmemize gerek yok. Şimdi ne var? Veri tabanı var. İmalat var. Yöneylem var. Tek ödev verilecek ders bu. Diğerleri online test olacak. Yöneylem ödev verilecek tek ders olacağı için aynı zamanda da sayısal, yani diğerlerine nazaran. Ramazan da bitiyor. Yapabildiğim ölçüde bir yöneylem yanına da bir sözel ders ekleyeyim. Mesela şu an şu program bitsin, hemen veri tabanı çalışacağım. Muhtemelen veri tabanına bugün ve önümüzdeki günlerde birkaç kere bakmam yeterli olur. Evet. Planı hallettim. <laughs> Yavaştan da üşümeye başladım. İçeri geçeyim. Şimdi veri tabanıyla başlayacağım.
Şimdi ekranda gördüğünüz modeli arkadaşlar Duolin'e alalım. Duolin'e alalım. Burada kısıt yazdığınızda kuralları ezberlemeden kendiliğinden efendim şey çıkıyor. Kısıt ortaya çıkıyor.
Evet, selamlar. 2 Haziran zaten saati görüyorsunuz. Dün ilk final sınavımı oldum malzemeden. Güzel geçti. Şimdi İngilizce var. Alttan yükseltmeye aldığım için onun sınavına gireceğim. Dün çekim yapamadım.
Şöyle söyleyeyim. Test olarak geliyor. Sadece bir dersimiz ödevi şeklinde. Ve her soruda da arkada TC kimlik numaranız ve öğrenci numaranız filigran şeklinde var. Ha, bu tabi kopyanın önüne tamamıyla geçmiyor. Çeken yine çekiyor yani. İngilizce sürem 40 dakikaymış. Son tarih 5. Bir aralık oluyor. Mesela başlangıç saat tarihi saat 3'te, bitiş tarihi 5'te. Bu 2 saat aralığında herhangi bir an girebiliyorsunuz. Girdiğiniz andan itibaren 40 dakikanız oluyor. Tamamıyla 40 dakikayı kullanmak istiyorsanız en geç 16.20'de girmeniz gerekiyor. Ben başlayayım ya aslında ama İngilizce rahat geçer diye düşünüyorum. Kaç soru bilmiyorum. 20 soru olabilir, 40 soru olabilir. 40 dakika. Bakıp göreceğiz. Neyse ben iyi başlayayım sınava. Hadi bakalım. Çekim yapabilirim aslında. Şuraya bir yer sabitleyip ben çözerken sıkıntı yaratmaz diye düşünüyorum.
5, eksi 8.
Dün haftanın son sınavı veri tabanlı oldu. Güzel geçti. Zaman fazlaydı zaten, bir saatti. Benim 3 sınavım kaldı. Yöneylem, ekonomi ve imalat. Sınavlara girerken aslında görüntü almak istiyorum ama çok mümkün olmuyor. Belki son sınavda deneyebilirim bir yerlere. İngilizce'de yapmıştım. Rahat diye çok rahatlıkla bitirmiştim zaten.
Hedeflere minimum maliyetle taşınmasını amaçlıyor ulaştırma modelleri. Doğrusal programlamanın bir türüdür. Bunu simplex gibi doğrusal programlamanın simplex veya M tekniği iki aşamalı.
Okulumu özledim artık ya. Yani yöneylemi kütüphanede çalışıyorduk, okulda çalışmaya başlamıştık, kampüste falan.
Özledim okulu. Bir de bu hafta sonu, yani geçtiğimiz hafta sonu gittim Sakarya'ya eşyalarımı falan almaya. Ya kampüs harikaydı ya, böyle yeşillikler falan. Yaz geldiği için mükemmel olmuş. Bomboştu zaten. Çok güzeldi ama işte gidemiyoruz. Yaz okulu da uzaktan olacak. Gidecekler için en azından öyle kampüste okuma fırsatı olur ama yazın da yok. Artık Eylül'ün sonuna kadar bekleyeceğiz. Şimdi yöneylem yarın kaçta? 9'da ödev olacak. Bugün çalışayım iyice, yine notlarımı alayım. Diğer iki derse yöneylem sınavı bittikten sonra çalışmayı düşünüyorum. Çok sıkıntı yaratacağını sanmıyorum.
Bunların kamera geçirmiyor değil mi?
Şöyle çevirirsen.
Hoppa.
Kaldır kaldır, çok iyi oldu ha.
Sadece
Biraz da kaldı şöyle. Heh.
ay çok güzel.
Oğlum kameram çok iyi ya.
Evet güzel ya, beklenmedik derece.
Hele hele bir poz verin.
Evet, hiçbir şey yapmadım.
Hele poz verin hele. Hele.
Çünkü şu an sıra sizde. Güzel bu.
Bak normalde bunu buraya aldım.
Süleyman.
Sonra o benim aklımda.
Neye bak?
Evet arkadaşlar.
Atıyor
Dünya satranç şampiyonu.
Bunu yapsa olamaz mı yani, onu dedim ya.
Ben siyah.
Anladım.
Ama ben çok mutsuzum şu anda.
Neden? Hangi bir şey değil mi?
Hamle göstereyim sana da.
Çok iyi gözüküyor ya.
Süleyman'ın gözlüğü.
Bak izliyor musun?
Ve saçları.
Bunun sonunda bir de böyle heyecanlanma sesi koyacaksın her birinde. Çok güzel meme olmaz mıydı öyle Süleyman?
Ne?
He? İşte saat <gasps> böyle falan böyle heyecanlanma sesi koyacaksın. Güzel olmaz mıydı öyle kısa bir video? 20 saniyelik.
Şey var mesela böyle bir. Animede vardır ya böyle şaşırma için böyle.
Oha çok güzel oldu ha buraya kadar.
Evet, herkes açacak.
Abi işte bak.
Kendim ben.
Şöyle böyle kamerası dönüyor falan.
Evet arkadaşlar, bugün yöneylem dersini bekliyoruz. Saatimiz. Kim onu dedim, mucize dedim. Allah ne
Adamın adı Hekimoğlu.
Ya direkt hekim de yani.
Ben dinlemedim ki diyor.
Bunun arkası falan canlanıyor. <laughs> Yani şu bir haftadır aklımda olan tek şey kolonya.
Orada vardı. Başka mı ki? 4 mü?
3 doğrunuz var, bir tabu var.
Diyor ki ben dinlemedim ki.
Puan 2 yani.
Ha tamam.
Ben yemiyorum bunu.
Et, vejetaryen, tavuk. Tavuk, et, kıyma, köfte.
Değil. Hayır değil.
Sosis, salam, hindi.
Başka bir şey say.
Vejetaryen ne yemez başka? Nasıl bir şey?
Et ya da tavuk değil. Benim kivili bir şeylerim
Neyse ben ellemeyeceğim. Şaka yapıyorum.
Avokado, çorap.
vardı. Evet. Kutu oyunu olmadığı için kutu yazmıyor.
Hayır ya, bir durun ya, bir durun.
Zaten tavla, kutu oyunu.
İnsanlar
Altyapı çalışmalarımızdan dolayı görüyorsunuz yolda karlar erimiş. Niye? Altyapıda kalorifer yanıyor.
Doğru.
yerin altında kalorifer yanıyor.
Aynen.
Kesinlikle.
Bu çok yakmaz mı?
Adamlar magmayı şeye kadar getirdiği için.